Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Özge. Nasılsınız? İyi misiniz? Arkadaşlar bugün sizlere imzalı kitaplarımla ilgili bir video çekmek istedim. Haydi hep birlikte imzalı kitaplarıma bakalım. Arkadaşlar benim ilk imzalı kitabım ta <laughs> ben çocukken yıllar önce babam benim için imzalatmıştı arkadaşlar. İlk kitabımız Doğan Cüceloğlu'nun İyi Düşün, Doğru Karar Ver arkadaşlar. Rahmetli Doğan Cüceloğlu'nun kitaplarını arkadaşlar çok beğenerek, çok severek okudum bu zamana kadar. Gerçekten çok iyi bir profesördü kendisi. Nurlar içinde yazsın. İlk kitabım, imzalı kitabım o arkadaşlar. 2006 2. ayın 20'sinde arkadaşlar. Şu şekilde bir. Evet arkadaşlar, diğer imzalı kitabım ise iki cilt halinde Talha Uğurluel ve Muammer Kayatekin'in Tarih Tıbbı Konuşturdu isimli kitapları arkadaşlar. TRT'de böyle bir program da vardı arkadaşlar. Ben birkaç kere izlemiştim, hatırlıyorum. Tarih Tıbbı Konuşturdu. Bu kitabı da beğenerek okudum arkadaşlar. Ben üniversitedeyken bir konferans için gelmişti Talha Uğurluel. Muammer Kayatekin gelmemişti arkadaşlar. Sadece Talha Uğurluel gelmişti ve kitabı alıp ona imzalatmıştım. Bu da bu şekilde arkadaşlar imzası. Kitabı aldıktan sonra, imzaladıktan sonra ilk şunu şey yapamadım arkadaşlar, anlayamadım. Özge H, H diyorum, ne alaka? O kadar kibar bir insan ki Talha Bey. İşte kadınlara işte atıyorum Ayşe H, Ayşe Hanım. İşte atıyorum mesela Mehmet olsun, Mehmet B, Mehmet Bey. Bu şekilde arkadaşlar bir imzalama şekli var Talha Uğurluel'in. Çok şaşırmıştım. İlk defa böyle bir hani böyle bu şekilde kitap imzalayan biri görmüştüm arkadaşlar. Bu da çok güzel bir kitap. Talha Uğurluel'in Taşlar Yerine Oturduğu isimli bir kitabı var arkadaşlar. O kitabı da çok tavsiye ederim. Mutlaka okumalısınız diye düşünüyorum. Hocamızın kitabını almış oldum. Evet arkadaşlar, diğer kitabımız Erkan Göksu'nun Berzem isimli bir kitabı arkadaşlar. Bu tarihi bir roman. Selçuklu dönemini anlatan bir kitap arkadaşlar. Arkadaşlar bu da 2016'nın 4. ayın 3'ünde imzalatmışım arkadaşlar. Sevgilerle Özge'ye Erkan Göksu diye arkadaşlar imzalamış kitabı. Diğer kitabımız, yeni kitabımız Fatma Barbarosoğlu'nun arkadaşlar Gün Akşamsızdır.
Gün Akşamsızdır arkadaşlar bu kitap. Fatma Barbarosoğlu biz üniversitedeyken bir konferans için gelmişti arkadaşlar. Ben de fırsat bu fırsat deyip kitabını imzalatmıştım. 2016 3. ayın 16'sında arkadaşlar gelmiş okulumuza. Bu da bu şekilde bir kitap arkadaşlar. Diğer kitabımıza baktığımızda Serkan Türk'ün Rüzgarlı Camlar isimli kitabı arkadaşlar. Serkan Türk'ün öykü kitabı. Buna da baktığımızda arkadaşlar ne diye imzalamış bakalım. Özge için ne güzel şey karşılaşmak yazmış arkadaşlar sevgiyle. 30 Nisan 2016 arkadaşlar. Bu da bu şekilde bir kitap. Serkan Türk'ün. Diğer kitabımız Bak Önümüzde Yeni Bir Mevsim arkadaşlar. Bu kitabın kapağını çok seviyorum arkadaşlar. Kapak tasarımı çok hoşuma gitti. Çok insanın ilgisini çekiyor arkadaşlar. Çok beğeniyorum. Bu kitaba da Özge için Sessiz Evler, Yalnız İnsanlar ve Yaralı Kalpler sevgiyle. 30 Nisan 2016. Arkadaşlar bu kitabı imzaladıktan sonra aldım elime, baktım işte yalnız insanlar, <laughs> sessiz evler biraz kasvetli olmuş. Ama arkadaşlar güzel bir anı oldu benim için. Bu da bu şekilde size göstereyim. Arkadaşlar yeni kitabım Mustafa Uçurum'un Deneme Çekimi isimli kitabı. Arkadaşlar Mustafa Uçurum da benim hocam da aynı şekilde. Ondan da bir dönem kurs almıştım. Bu arkadaşlar bu kitabı da beğenerek okumuştum arkadaşlar ve tabii ki Mustafa Hoca'ya imzalattım kitabımı. Mustafa Uçurum'dan Özge için edebiyatın engin ikliminde güzel cümlelerde buluşmak dileğiyle 3. ayın 5'i 2016 arkadaşlar. Bu da bu şekilde bir kitap arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni kitabımız Bülent Akyürek'in Yağmur Getiren Fırtına. Arkadaşlar Bülent Akyürek'in yani konuşmaları, sadece kitaplar için söylemiyorum. Konuşmaları, hayata bakış açısı, tespitleri bana çok ilginç geliyor ve bu ilginçliğin yanında gerçekten büyük bir hayranlık uyandırıyor bende. Gerçekten çok bakış açısı çok farklı arkadaşlar bir insan ve Çok etkileyici düşünceleri var bence. Bülent Akyürek'in arkadaşlar Yağmur Getiren Fırtına isimli kitabı. Özge için rüya uyanıncaya kadar gerçektir. 2017 3. ayın 27'si arkadaşlar. Gerçekten düşündüğümde rüya uyanıncaya kadar gerçektir. Gayet doğru bir cümle arkadaşlar. Bu da şu şekilde bir kitap. İmzalı kitabım ve diğer kitabım Bülent Akyürek'in iki kitabı var arkadaşlar. Diğer kitabım Bülent Akyürek'ten İtin Biri. Bu arkadaşlar bu kitap. Bu kitapta Bülent Akyürek'ten Özge kardeşime muhabbetle siyahı kirleten beyazdır. Mesela bu da farklı bir bakış açısına örnek arkadaşlar. Bu da bu şekilde bir kitap arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni kitabımız Alpay Doğan Yıldız'ın Hikaye İncelemeleri isimli bir kitap arkadaşlar. Bu roman değil. Alpay Hoca benim üniversitede hocamdı arkadaşlar. Onun hikaye incelemeleri yaptığı bir kitap. Hikayeleri incelediği bir kitap arkadaşlar. Roman değil. Bizim son sınıfta Günümüz Hikayesi isimli bir dersimiz vardı ve o derste bu kitabı da kullanmıştık arkadaşlar. Ve son sınıf olduğu için işte malum gidiyoruz, okul bitiyor. Hocamdan bir hatıra kalsın, bir anı kalsın diye arkadaşlar kitabı ben imzalatmak istemiştim. Özge'ye her iki dünyada sağlık ve huzur dileyerek 9 Mart 2016 arkadaşlar. Bu da bu şekilde bir kitap. Evet arkadaşlar, sona doğru geliyoruz. Yeni kitabım Alilidar Z raporu arkadaşlar. Ali Lidar'ın ben kalemini çok beğeniyorum. Beğenerek okuyorum arkadaşlar. Şiirleri olsun, diğer yazıları olsun. Gerçekten çok etkileyici kitapları var benim açımdan arkadaşlar. Bilmiyorum sizler neler düşünüyorsunuz. Ali Lidar'ın ben 4 kitabı var arkadaşlar benden. Ben de 4'ünü de imzalattırmıştım ben. Biliyorsunuz Alilidar arkadaşlar felsefe öğretmeni. Eskişehir'e gittiğimde onunla tanışmak fırsatı buldum ve çok iyi <laughs> oldu. Arkadaşlar benim için çok kıymetli bir andı. Sevdiğim bir yazarla karşılaşmak, tanışmak, kitaplarını imzalatmak arkadaşlar. İlk kitabım Ali Lidar'ın Z Raporu isimli kitap arkadaşlar. O kitapta bakalım ne yazmış Alilidar benim için. Evet. Ali Lidar'dan Özge'ye. Ömrünün Z raporu tertemiz olsun. Tekrar görüşmek üzere sevgilerle. İnşallah tekrar görüşürüz bir gün arkadaşlar. Bu da şu şekilde göstereyim.
Bir kitabımız arkadaşlar. Diğer kitabımız Tesirsiz Parçalar Ali Lidar. Arkadaşlar Tesirsiz Parçalar. Bu da diğer kitabım. Bakalım buna ne yazmış Ali hocamız. Bakalım. Ali Lidar'dan Özge'ye tesiri baki olsun sevgilerle. Arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Yeni kitabımız Ali Lidar'ın Yolun Başı isimli kitap arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Bakalım ne yazmış. Ali Lidar'dan Özge'ye yolun bahtın açık olsun, Hızır yoldaşın olsun sevgilerle. Amin diyelim arkadaşlar. İnşallah hepimizin yoldaşı olur Hızır. Bu da çok güzel bir arkadaşlar dilekle imzalamış Ali Lidar benim için. Ve son kitabımız. <laughs> Aldığım 4 kitabı da imzalatmışım ısrarla. Alengirli Şiirler Ali Lidar. Alengirli Şiirler Ali Lidar'ın arkadaşlar. Diğer kitabımız. Ali Lidar'dan Özge'ye şiir gibi ömrün olsun. Çok memnun oldum tanıştığıma muhabbetle. İnşallah hepimizin şiir gibi ömrü olur arkadaşlar. Gerçekten Ali Lidar çok güzel temennilerle, çok güzel cümlelerle imzaladı arkadaşlar kitabımı. Kendisi gerçekten çok sevdiğim bir sanatçı arkadaşlar. Çok sevdiğim bir yazar. Kitapların, eserlerini beğenerek okuyorum. Herkese de tavsiye ediyorum. Kendisi de çok kibar, çok tatlı, çok böyle çok mütevazi bir insan. Yani yanına gittiğinizde sizi yani asla geri çevirmez diye düşünüyorum. Biliyorsunuz Eskişehir'de yaşıyor. Eskişehir'de felsefe öğretmenliği yapıyor. Ben de Eskişehir'e gittiğimde fırsat bu fırsat dedim. Mutlaka görüşmem lazım. Tabii ki. Ali Lidar'ın sürekli gittiği bir kafe vardı. Gidiyorum, geliyorum, bir türlü bulamıyorum. Bir türlü denk gelemedik tabii ki. En sonunda bir gün arkadaşlar gittim orada ama tam da emin değilim. Arkadaşlar ben Ali Lidar'ı takip ediyordum ama sadece Ali Lidar için değil. Birçok yazar için böyle okudum. Birçok yazarın yani yüzünü pek bilmem. Yolda yanımdan geçse pek tanımam arkadaşlar. Takip etmem. Özel hayatlarını, yüzlerini bakmam yani. Arkadaşlar. Neyse. Ali Lidar hani orada olduğunu biliyorum. Gelip gittiğini falan. Fotoğrafını indirdim telefonuma. O mu değil mi diye bakıyorum. Şimdi orada oturuyor diyorum galiba bu sefer buldum. Bu sefer yakaladım Özge. Fotoğrafa bakıyorum.
Karşıda oturan kişiye bakıyorum. O bana baktığında sanki kafamı çeviriyorum. Farklı bir şeye bakıyormuşum gibi. İşte bir kitabı inceliyormuşum gibi. En sonunda kanaat getirdim ve dedim Ali Lidar orada oturan kişi. Yanına gittim. Gerçekten çok tatlı, çok kibar. Arkadaşlar çok mütevazi bir insan. Oturduk, sohbet ettik arkadaşlar. Kitaplarımı imzaladı, beni geri çevirmedi, kırmadı. Yaz tatilindeydi. Neticede o da bir öğretmen, çalışıyor arkadaşlar. Yaz tatilinde hani geri çevirebilirdi dinlendiğim zamanda arkadaşlar. Ama sağ olsun geri çevirmedi, kırmadı beni. Ve arkadaşlar kitaplarımı imzalattım, sohbet etme fırsatı buldum. Gerçekten çok kibar bir insan. Çok severek okuyorum Ali Lidar'ın kitaplarını. Ve son kitabımıza geldiğimizde arkadaşlar, Lalezar isimli bir kitap arkadaşlar. Bu da Türk kültür ve edebiyatı üzerine araştırmalar. Bir ders kitabı. Biz bunu dersimizde işlemiştik arkadaşlar. Bu kitap üzerinden işlemiştik derslerimizi. Bir roman değil bu. Arkadaşlar Ahmet Kartal hocamızın, profesördür kendileri arkadaşlar. O da çok kibar, çok beyefendi, çok mütevazi bir profesördür arkadaşlar. Ben Eskişehir'de Osman Gazi Üniversitesi'nde hocamızdı kendisi ve kendisinden bir hatıra olsun diye kitabı imzalamasını istemiştim. O da sağ olsun beni kırmadı. Kitabı imzaladı. Sevgili Özge'ye daha güzellerini yazması temennisiyle 2017 7. ayın 12'si arkadaşlar bu şekilde kitabı imzalamış. Kitabı aldım arkadaşlar. Merdivenden iniyorum. Hocamız ne yazdı diye sonradan baktım, fark ettim. Yazarken çok dikkat etmedim. Kitabı açtım ve şok oldum. Daha güzellerini yazması dileğiyle arkadaşlar. Yani o kadar mütevazi bir insan ki gerçekten ve çok iyi de ders anlatırdı. Derslerini beğenerek arkadaşlar çok büyük zevkle takip ederdik. Ahmet Hoca'nın daha güzellerini yazması dileğiyle yazmış. Gerçekten kitabı aldım dedim. Hocam, yani içimden diyorum ki hocam çok iyimsersiniz. Yani çok şaşırmıştım. Böyle bir cümle beklemiyordum. Evet arkadaşlar, bu da bu şekilde son kitabımdı. Elimden geldikçe arkadaşlar imzalı kitaplarımı sizlerle paylaşmak istedim. Umarım videomu beğenerek izlemişsinizdir. Beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.